Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta yine bir challenge ile geldim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yanımda e, bir önceki videolardan hatırlayacağınız gibi Eren var. Onun kanalı da Erovi. Erovi ile beraber arkadaşlar Elmas bire ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. E, bu video bir de, tek bir videoda bitmez çünkü e, pardon bu e, challenge tek bir videoda bitmez çünkü o daha bronz üç arkadaşlar. Ben altın bir olduğum için ben ondan daha kolay ulaşırım ama bu videonun e, daha uzun sürmesini, yani seri haline gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Onun da kanalının linkini açıklamaya bırakacağım. Onun da kanalına gidip onu da abone e, abone olursanız onun da videolarını beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. O zaman çok beklemeden videoya geçelim.
Evet, çok beklemeden. İlk soygun geldi. Soygunda ben zaten direkt Colette'i seçeceğim.
Ben direkt Colt, Colt ya da Daryl alacağım ama ben Colt alacağım çünkü hiper şarjı var.
Arkadaşlar videoya başlamadan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Kaan'ın arkadaşımınkine de, Kaan'ınkine de.
Evet. İkimizin kanalına da abone olup videolarımızı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Çünkü e, video sayım e, çok fazla olmasa da arkadaşlar izlenme sayım bir videoda elli. E, ikinci attığım videoda o sesli videom, ilk sesli videom var ya arkadaşlar. Ona elli kişi izlemiş ama sadece beş abonesi var. Onu da benim arkadaşlarım attı, ailem attı o like'ı da arkadaşlar. Yani lütfen arkadaşlar bu böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız.
Arkadaşlar benim zaten en fazla izlenmem galiba yirmi bir.
Benim Benim şansa kırk dokuz izlenmem olmuş.
Bayağı videom var.
Büyük ihtimalle elli olur arkadaşlar. Videolarımı e, beğeniyorsanız arkadaşlar ve devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Şansa.
Kanal büyüdükçe içerikler de büyüyecek.
Colt sal.
Ceza, cezalı challenge'lar da yapacağız. Kanal büyüdükçe arkadaşlar her şey gelecek.
Hayır. Kanalımız şimdi çok küçük yani.
Evet arkadaşlar, kanalımız ilerleyen zamanlarda büyüdüğü zaman e, daha farklı içerikler alacağız.
Olamaz, vuramadım.
Challenge'larımızın cezası da olacak. Bu arada ilk maçı kazanırsak güzel olur. Çünkü benim genelde oyuna ilk girdiğimde asla ilk maçı kazanamam.
Canlı yayınlar da gelebilir.
Evet arkadaşlar, canlı yayınların da gelmesini istiyorsunuz. Bu arada Daryl A F K kaldı abi. Rakip Colt hiper şarj ulti doldurmuş.
Benim de hiper şarjım var yani.
Abi adam üstüme ulti attı Allah'tan ya.
Oyunum kalktı.
Geliyor. Lou'nun da hiper şarj ultisi dolmuş ama bir atarsa iyi olacak abi artık. Şurada Colt'u tutturabilirsem abi güzel olur direkt.
Koltuğu tutar mısınız ya?
Abi şuradan Dyna. O adam hiper şarj ulti doldurmuş.
Colt ne yapıyorsun?
Hiper ulti bastı ama ben de hiper ultimi doldurdum ve rakip kasaya direkt geldim.
Ben de bastım.
Tamam, biz buradan indirdik bu kasayı, alma olasılıkları yok daha fazla.
Evet yani. Hemen like'ımızı atalım Kaan T V'ye.
Evet. Ben like atamadım, geçtim yanlışlıkla da.
Güzel oynadı.
Ee, evet.
Bir şey olmaz, sorun yok.
E, Arkadaşlar ilk maçımızı kazandık. Normalde ben hiç girdiğim maçları kazanamazdım. İlk girdiğim maçları.
Ben de aynı şekilde.
Ama e, bu maçı arkadaşlar şanstan dolayı kayıt iptal olmazsak ilk kez YouTube'da ilkten kazandığım maç olacak diye düşünüyorum. Bu arada ben yani şunu şu tarafa çekeceğim. Tamam.
Geçemezsen hmm, bak
Arkadaşlar burada Dynamike, Edgar ya da Leon alabilirim belki, bilmiyorum. Sence kimi alayım? Dynamike, Edgar ya da Leon alırım ya da Daryl alırım.
kaç seviye Edgar?
Edgar dokuz seviye.
Şey al, Colt. Yok yok yok.
Son bir saniye vardı, Colt aldım.
Neyse şey yaptım. Çünkü Colt'un e, hani hiper şarjı var ya, daha güzel olur diye.
Evet. Colt'un hiper şarjı var. Aa, rakibe de Colt gelmiş abi. En azından iyi ki Colt almışım diyorum. Tabii ben de Colt'un daha kostümü var ama bu Colt kostümü.
Biri buraya gelsin de. Nita gel Nita.
Nita oraya git, ben hücuma geçeceğim abi. Ben uzaktan vuracağım. Kim var? Aa, Colt versus Colt var.
El Primo git.
Yanlışlıkla abi Edgar da varmış burada ya.
Git El Primo.
Edgar da varmış. Yardım etmeniz lazım bana.
Tamam ben. Aa bacağım.
iki versus bir.
Hemen geliyorum. Geldim işte dostum.
İçerideyim.
Bye bye.
Abi yanlışlıkla elim emoji yerine çarpıyor ve sürekli yanlış.
Edgar gel gel. Gel. Gel Edgar. Gel Edgar. Gel Edgar.
Güzel. Tamam biz burayı vermeyiz. Uzaktan sıkacağım. Ben şu Colt gele.
Tamam öndeyiz. Sen burada durma ki. Ya da ben dururum ya, sen git.
Yok ben şey yapacağım. Burada adam gelecek büyük ihtimalle. Yardımcı olacağım. Edgar yat aşağı. Güzel.
Adam hiper şarj.
Ha.
Kaan sen burayı tut.
Tuttum.
Burayı tut.
Bir şey diyeceğim, bu Edgar beni öldürebilir bu arada. Üstüme atlarsa hiçbir şey yapamam. Ulti bastım ama öldüm.
Hayır.
Abi düşmana bu bölgeyi vermememiz lazım. Çok sıkı defans yapmamız lazım. Nita ayı at Nita. Ultiyi ne için saklıyorsun El Primo?
Tamam kazandık ya.
El Primo gelme.
Kazandık.
Tamam. El Primo yat aşağı sen de zaten.
Kazandık.
Güzel. İkinci maçı da kazandık. İlk defa bu kadar güzel gidiyoruz.
Çok iyiydi. Hemen like'ımızı da atalım.
Ben yine yanlışlıkla çıktım.
Ve gümüş bir oldum.
Çok hızlı bir şekilde seni...
Çok hızlı oluyorum.
Evet seni gümüş bir yapmış.
Ve bin şey bin üç yüz altmış D P, D P geldi.
Bu arada Star hediyesi gelmiş arkadaşlar. Star hediyesini şöyle açalım. Ender yazdı arkadaşlar. Ne bekliyorsunuz?
Süper Ender, Süper Ender.
Arkadaşlar bu videoyu paylaşın ki her yerde Supercell'e kadar ulaşsın arkadaşlar.
Destan'dan
Supercell'e ulaşsın ki arkadaşlar arttırsınlar şu enderliği çıkma olasılığı.
bir dakika. Evet arkadaşlar.
Yani efsanevi çıkma olasılığı arkadaşlar yüzde iki idi yanlış hatırlamıyorsam.
Ben elmasımı buldum.
yüzde dört de olabilir ama yani çok zor bir ihtimal arkadaşlar. Bunu arttırmasını istiyorsanız Supercell'in arkadaşlar bu videoyu paylaşın ki Supercell'de görebilsin arkadaşlar.
Aynen, like atmayı ve görüntülenmeyi unutmayın.
Evet, bu videoyu görüntülenmeyi derken ne demek senin tam olarak anlamadım ama.
Pardon. <laughs> Yanlış söyledim. Yani izleyin, yayın.
Evet. Arkadaşlar bu arada daha önce oyuncu I D'mi de göstermiştim.
Ben de gösterdim arkadaşlar.
Oyuncu I D'imden arkadaşlık isteği de atabilirsiniz ama arkadaşlar biz Mega Kumbara için gösterdiğim kulüpten şimdilik çıktık arkadaşlar. O yüzden bizim kulübümüze gelirseniz bizi görmeyince şaşırmayın.
Evet.
Bizi mi kandırıyorsunuz diye. Arkadaşlar ee, sadece Mega Kumbara etkinliği bitene kadar daha yüksek kupalı bir kulübe geçtik. Bu bizim kulübümüzdü çünkü. Çok yüksek kupası yoktu. on kişi falan vardık. Bu arada dikkat etmemiz lazım.
Ah. Şu Melody ne yapıyor acaba?
Şunu aldım. Abi Melody gerçekten ne yaptığını zannettiğini de bilmiyorum. Abi adam durduk yere aksesuar falan basıyor. Ben buradan gideceğim direkt. Topu da aldım.
Sen vururken hoppa. Ve buradan da golümüzü attık.
Frank.
Ne oldu Frank?
Evet en azından.
Basamadın mı ultini? Oha, üçünün de ultisi var.
Hı. Hiper ulti bastı Dynamite. Ben direkt üstüne basacağım abi burada Frank'ın. Abi Frank da hiper şarj ulti bastı tam ben üstüne atladığım anda.
Ben pas pas.
Melody gidiyor. Melody atamazsam var ya ya. Melody. Adam ne yaptı abi?
Melody.
Melody ne yaptın Melody? Melody batırdın bizi Melody. Geliyor abi. Mortis efendi.
Zıplatabilir misin?
Mortis nereye geliyor mu abi? Frank burada gol atacak.
Hayır Frank. Ya.
Abi Frank'ı tutamadık.
Melody'nin ben Melody'ye bakacağım maç. E, maç sonunda kaç kişi öldürmüş, ne yapmış. Çok da bir şey yapmadığını biliyoruz.
Bot gibi. Adam bot gibi. Abi üçünün nasıl hiper şarj ultisi dolu olabilir ya?
Harbi ya. Melody hadi gitsene Melody.
Abi Melody, Melody yoldayken bir anda öldü abi. Melody ölmek istiyorum dedi, öldü. Bu ne abi? Gerçekten Melody burada tebriği Ne?
Aksesuarın var mı Kaan? Aksesuar.
Attım bir tane daha. Tamam.
Evet son anda ne oluyor?
Hayır. Uzaklaştır. Hayır. Yeme ne olur yeme ne olur yeme.
Ah be.
Hayır. Ah be.
Şu Melody'ye bakmak istiyorum.
Melody'ye tebriği yapıştıracağım abi ben burada. Adettendir.
Aa.
beşe iki ne abi ya? Gerçekten. Gerçi hepimiz beş kere ölmüşüz. Ama yani yirmi dokuz ya evet, çok da bir fark yokmuş yani. Ben boşuna şey yapmışım ama. Yine de adam bayağı gıcık etti ya.
Yani
Gerçekten beşe iki oynamak ne abi?
sadece yani biz vurduk o öldürdü.
Evet biz vurduk o öldürdü. Biz bayağı mücadele ettik.
Bizim
Bayağı saldırdık. Adamın yaptığı tek şey abi ultiyle sağdan sola koşmaktı gerçekten.
bizim olayı savunma şekli.
<laughs> Bu arada sekizinci dakikaya kadar geldik ve şu anda daha üçüncü maçımızdayız abi. Aynı harita.
Ben de şu an dokuzuncu dakikada.
Ben de sekiz elli iki. Ben Edgar aldım bu arada da. Daha iyi olur belki koltuğdan.
Ben de dokuz yirmi üç. Edgar'ımız adettendir. Kan sen adamlara saldır bence.
Tamam.
Çiğ köfte adamın adı.
Adamın adı.
Arkadaşlar en sevdiğiniz yemeği de yorumlara yazabilirsiniz. Benimki çiğ köfte.
Evet. <laughs> Abi Maple aksesuar bastı ama.
Bu haritada Melody seçilir mi?
Bilmiyorum abi. Daha doğrusu sıcak bölgede Melody seçilir mi abi? Böyle, böyle, sorumuzun bence bu olması lazım. Ben Dag'a yardıma gidiyorum bu arada. Dag ölecek. Öldü.
Öldü bile.
Aa, Meeple atsana benim üstüme aksesuarı.
Ha, gel gel ha, gir gir.
Çiğ köfte. Aa, çiğ köfte kendini içeri aldı, beni dışarı aldı. Ama bu el, enayi abi, sen nereye atladın Edgar?
<laughs> Çiğ köfte.
E abi yanlış ulti basmış olabilirim.
Çiğ köfte.
Aa, öldüm. Bizim Duck şu anda aksesuar bastı gidiyor, öldürdü, güzel. Ben şu...
Bayağı yükseldik ha.
Evet bayağı seksen beş falan oldu. Bu arada buranın ele geçirmesine çok az kaldı. Ben şöyle direkt kalkanı basacağım abi. Burada Melody'nin... Melody ne yapıyor Melody? Aa abi benim telefon dondu. Hareket edemedim. Hareket edemedim, öldüm. Ama biz buradan bu maçı kaybedersek gerçekten hiçbir şey demem abi. Bu maçı kaybetmemiz imkansız zaten.
Aynen.
Evet, kazandık maçımızı da zaten.
Her zamanki gibi şöyle tebrik attık.
Şöyle tebriğimizi yapıştıralım yerine. ikiye sıfır oynamışsın, ben bire iki oynamışım.
Evet. Ben hep iki yüz puan kazanıyorum. Neden?
Ben yüz sekiz kazandım. Ben de hızlı artış, hızlı artış var yani.
Ha, yıldız oyuncu olduğum için. Yıldız oyunculara ekstra geliyor mu?
Ender ya abi. Bilmiyorum abi. Süper Ender ne ya? Brawl Stars artık bir şey ver bana. Süper.
Bana Ender yazdı.
Aa, on kredi verdi. on kredi verdi.
Arkadaşlar önceki videoda dedim. Yine haberleri oylama yapmayı unutmayın.
Evet bu arada şey var. Bir görev daha yaparsam Nane geliyor bana. dokuz yüz kırk oluyor.
Mortis mi Melody mi? Yani Mortis.
Efsane. Ama bir şey diyeceğim. Bo'nun mükemmel eşini seçin diyor abi. Bo'nun eşi nasıl Mortis olsun? Mortis erkek değil mi? Sayın Supercell.
Boş ver.
Bunu koyarken hiç mi düşünmedin? Sayın Supercell. Sana sesleniyorum. Mortis'le Melody.
En azından iki tane erkek, iki tane kız seç yani.
Yani abi.
Yani şey hayır. İkisinden biri de birinci şıkka iki tane kız koy, öbürüne de iki tane koy yani.
Evet. Ya çok saçma çünkü Mortis'in eşi ne abi? Ben neden e, şey diyeyim? Ben bu arada Dynamike gelmiş. Bana Colt önermiş adam. Ben de Colt'u aldım zaten. Ama yani ne bileyim abi, saçma. Bo'nun mükemmel eşi nasıl e, Mortis olabilir hiçbir fikrim yok ama genellikle
Boş ver, ben seçtim. Ka- Kaan ben şey anladım. En iyi hangisi? O yüzden Mortis'e bastım.
ha, ben Melody'yi seçtim. Soruyu okumasaydım Mortis daha iyi bu arada. Melody e, şey daha iyi değil mi?
Ben soruyu okumadım işte.
İşte ben soruyu okuduğum için Melody seçtim yani. Soruyu okumasaydım ben de Mortis der miydim? Yüksek ihtimalle ama bu Sprout'u burada indirmem lazım abi.
<laughs>
Abi Sprout aldı beni. iki bin sekiz yüz canla kaçıyor adam.
Sprout gıcıksın. Ha geber.
Güzel.
Burada mı Edgar? Ay Edgar abi sen gebereceksin mi?
Edgar dışarı.
Sen gebereceksin mi? Gel bakayım al. Al.
Adam ulti bastı boştan yere ya.
Al. Sana dislike.
Abi böyle gerçekten kötü oynayan oyuncular benim takımıma gelseydi ben hepsini şikayet ediyordum abi. Yani böyle kötü oynayan oyuncular aşamalı da mı abi?
Ben hiç etmedim ki.
Bir şey diyeceğim. Sprout'un üstüne gittim ama ulti koyacak adam. Adam öldü lan.
Uy nasıl öldürdüm Mortis'i?
Edgar sen niye benim üstüme atlıyorsun kardeşim? Birbirinin üstüne atlamaktan korktuğun için falan mı?
Şu Edgar'ları da hiç anlamıyorum. Tamam, benim üstüme atlaması gayet normal çünkü zayıf bir karakterim ama yani. Ben atlıyorsan da git başkasına atla abi.
Bana like'ımızı atalım.
Ben atamadım yine. <laughs> Çıktım.
<laughs> Yine iki yüz yedi geldi ve bin dokuz yüz doksan üç oldu.
Bir maç daha kazanırsak altın iki. Evet, altın iki olmama son bir maç kaldı. Bu maçı kazanırsam altın ikiye yükseleceğim. Ve aşamalı star hediyesini alacağım arkadaşlar. Ay, ay, İnşallah aşamalı star hediyesinden güzel bir kostüm çıkar.
Ben de gümüş ikiye.
Çünkü e, aşamalı star hediyesinden e, altın bir olduğum zaman bana e, Akıncı Bo çıkmıştı arkadaşlar. Ender kostümdü.
Sen ne seç? Ne seçeceksin?
Ben Dyna alacağım abi, yine Dyna. Çünkü bizim takıma
Aa, haritayı ben şey em, açık bir harita sandım, o yüzden dibi seçtim normal. Ya bu harita geldi, yine telefonum kapandı bak.
oh, haritada bir bozukluk.
Açıldı.
Haritada bozukluk var. Ben aksesuarı bastım direkt zaten. Ortaya gelen olursa yapıştıracağım. Mortis, abi Mortis çok oynak.
Ya Mortis gıcıksın oğlum.
Edgar'ı tutturam. Aa, bizim Frank çekti adamı indirdi. Bu arada biz bu Colt'u burada haşlarız abi.
Geber.
Colt patates oldu burada. Evet.
Benim hiper şarjım doldu bu arada.
Bir vuruş abi hiper şarj ultiyi ne ara doldurdun? Mortis gel oğlum ya. Mortis. Şöyle.
Mortis.
Abi.
Bu cana bak. Çok ballısın Mortis.
Abi. Tamam.
Gel abi. Gel abi.
Mortis abisi gelme. Mortis abisi.
Aa öldürdüm.
Aa yat aşağı Mortis. Çok güzel.
Mortis yat aşağı. Yine hiper şarjım doluyor bu arada.
Bu arada bizim adam yine ultiyi bastı. Oğlum sen de bir öyle. Abi Mortis ne yapıyorsun Mortis? Mortis adam mı yok Mortis? Eyvah.
Geber.
Güzel. Ya geriye attı beni.
Ya bana gelme. Bana Edgar gıcık bir, bir şeysin ya.
Abi yok, ben bunu burada haşet ederim. Ama adam çok oynak. Gereksiz. Aa bizim Frank ne yaptı? Şu Edgar'ın üstüne direkt bombayı yapıştırdım abi.
Gelsene Edgar. Gel Edgar.
Güzel.
Dislike al Edgar.
Dislike'ımızı da basarız abi.
Al Mortis. Sana hemen like.
Ben altın ikiye çıktığım için atamadım like'a.
Ve gümüş iki oldum.
Altın iki ve aşamalı star hediyemiz.
Ödülüm ne? Bana ödül verin.
A- aşamalı star hediyesi geliyor.
Sizi şikayet ederim. Ve sprey çıktı.
Aşamalı star hediyesini açtım ve arkadaşlar yeni oyuncu simgesi çıktı.
Değiş.
Arkadaşlar dünyanın en kötü oyuncu simgesi falan çıktı herhalde ya.
Ve bin altın. Ben bayağı bir görev yaptım. Yani beş dört kademe ilerledim bu arada.
Neyse en azından
Aa, bin alt, bin altın şey bin altınım olmuş. Mega seviye yükseltemiyorum, o yüzden aksesuar alacağım. Hasar mı alsam kalkan mı?
benim bilmem. Abi bence kalkan daha iyi ya. Çünkü hasar sadece canın düştüğü zaman yüzde on beş artıyor ama kalkan daha iyi.
İlk başta şimdi kalkan alayım, bir dahakine alırım gücü.
Evet çünkü kalkan en azından e, her türlü kalkan oluyor ama yüzde on beş e, çok da bir yüzde olasılığı değil yani. Çeyrekten bile daha az.
Ama yine de olsun.
Bu arada Daryl mı alayım, Colt mu alayım?
İstediğini al ya.
Leon da alabilir. Ha, Leon alabilir.
Ama ben şu an Meg'i seçebiliyormuşum.
dokuz seviye ya senin belki. Ha, Leon alabilirim ben. Leon çok güçlü değil ama Leon oynayabilirim ben bu arada.
Alacağım.
Aksesuar yollayacağım ben.
İşte çok küçük saldımını bırakmıyor. Aynı Miko gibi.
Aynen Miko.
Yine telefon kapandı.
Evet. Sende e, bir problem var herhalde bugün telefonda. Bu arada adamın güneş şöhreti var abi. Ben direkt girdiğim gibi aksesuarı sağlayacağım önden. Şu anda aksesuarım önden gidiyor arkadaşlar. Abi Lily yanıma gelmiş. Lily yapma be Lily. Abi bu aksesuarların sonsuz olma olayı çok gıcık ya. Sonsuz olacakmış ya aksesuarlar.
Kaydı mı oldu?
Sesin şu an kesik kesik geliyor.
Senin de.
Hı, düzeldi.
Kaydım kapandı ama.
Benim on altı dakika oldu. Ben kapatamam bunu. Boşa atmayacağım. Çıkabildiğimiz kadar çıkalım.
Hayır.
Sana başka bir video çekelim o zaman bu videonca. Arkadaşlar e, aynı videoyu paylaşamıyoruz maalesef Eren'in kanalında. E, onun kanalında şey oldu. Şu anda videosu
Ulti aksesuarın yok, evet.
kapandı.
Aa üç vs bir mi attım? Yok, iki vs bir.
Arkadaşlar ben direkt klonu yine gönderdim önden. Klon git oğlum. Lily yine buraya gelecek. Ben biliyorum abi.
Burada biri mi var?
Lily orada mı bu arada? Lily yine gelecek de buraya. Lily gelmemiş bu sefer.
Bu.
Lily kaldı abi.
Lili buradasın koçum. Lili yanımıza gelmiş ya.
Abi.
Lili buradan geliyor bu arada.
Şuraya girdi gibi yat aşağı Lily. Alkışı bastım.
Tamam o zaman bugünlük bu kadar olsun. Like'ımı da attım sana.
Tamam. Arkadaşlar e,
Bugünlük o zaman bu kadar olsun arkadaşlar.
evet arkadaşlar bugün alt, Eren'i e, gümüş birden daha yukarıya çıkarmayı başardık arkadaşlar.
Süper Ender.
Ben de arkadaşlar altın birden altın ikiye çıktım. Hatta altın ikiyi de birazcık geçtim arkadaşlar. E, bir maç daha kazanırsak stratejisi geliyor. Onu beraber açmak istediğim için arkadaşlar e, e, bu maçı da kayda alacağım ama ondan sonra kapatacağım. Çünkü star hediyesini almak istiyorum.
Tamam o zaman arkadaşlar. Ee, görüşürüz yani. Bay bay.
Evet arkadaşlar Eren'in kanalına farklı bir video çekeceğiz. Onun kanalı şu anda e, bu aynı videoyu paylaşamıyoruz arkadaşlar. Çünkü onun kanalında video kapandı. Ben bu bir tane daha video çekmeyeceğim arkadaşlar. Bu videonun içerisinde göstereceğim. Bu star hediyesini almak istiyorum ama Eren'in kanalına attığımız videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben takımdan ayrılacağım ve bir maç daha kazanacağım arkadaşlar tekli hesaplaşmada. Sonra Eren'le beraber bir, bir maç daha kazanacağız. Bu arada savaş topu girsem mi ya? Riski alayım mı arkadaşlar? Alacağım riski.
Şu an kayıtta mısın?
Şu an kayıttayım evet. Ee, sen gelin seni
Tamam o zaman ben de aşamalı girdim bir el.
Tamam senin şeyine kanalına bir video atacağız. O farklı bir video olacak. Çünkü ben on sekiz dakika kayıt çektim. Seninki kapandı. Ama bu on sekiz dakikayı çöpe atmayacağım ben. Ee, paylaşacağım.
Tamam benimki on altı dakika oldu zaten.
Tamam.
Bir an
Kaydedili galiba.
kayıt bir anda kapanmasa daha iyi olurdu. Daha uzun bir video çekerdik arkadaşlar. Bu video otuz dakika falan olabilirdi ama arkadaşlar olmadı maalesef. Bir sonraki videomuzda daha uzun bir video çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ya Miko çok gıcıksın. <laughs> Miko beni salmıyor.
Arkadaşlar
Video kapandı, Miko beni salmıyor.
evet, bu arada arkadaşlar Black Cats golü attı yanımdaki. İlk maçı iki sıfır kazandık.
Neyse o zaman arkadaşlar ben şimdiden görüşürüz diyeyim.
Evet, şimdi bu star üzerinden süper ender. Bundan da ender yazdı arkadaşlar. Beklediğimiz türden. Arkadaşlar e, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada benim de kaydım kapan...
Bir videonun daha sonuna geldik.
Bir şey diyeceğim, benim kaydım ha, kapanmamış. Kusura bakmayın, pardon, kapandı zannettim. Arkadaşlar evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. E, şu anda bu videoda sadece altın bire kadar, altın birden altın ikiye çıktık ama Eren gümüşten bayağı bir çıkmış oldu arkadaşlar. Gümüşten pardon bronz bir, bronz iki miydi galiba? Bronz iki idi. Bronz ikiden arkadaşlar e, gümüş bire kadar çıkartmayı başardık arkadaşlar.
Tek kaldım ya.
E, bir sonraki videomuzda arkadaşlar bunun devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada ikimizin de kanalı otuz aboneyi geçtiği zaman arkadaşlar size özel bir içeriğimiz olacak arkadaşlar. E, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.